Merhaba arkadaşlar. 11. dersimizde kimlik statüleri diyeceğiz. Marcia'nın ortaya koymuş olduğu kimlik statülerinden bahsedeceğiz. Kimlik statülerine geçmeden önce 12-18 yaşlar arası Erikson'a göre kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası krizinin yaşandığı dönemdir. Bu dönem içerisinde ergenlik kimlik bunalımı yani kimlik krizi yaşar arkadaşlar. Kimlik krizi dediğimiz ergenin kendisine ben kimim sorusunu sormasıdır. Ben nasıl biri olmalıyım? Ben hangi mesleği yapmalıyım? Gibi sorular sorup buna cevap aramasıdır arkadaşlar. Bu cevap ararken yaşamış olduğu bunalımdır. Unutmayacağımız nokta şudur. Kimlik bunalımı birey için çok olumlu bir gelişmedir. Yani bireyin kendisine ben kimim sorusunu sormaması demek, demek ki herhangi bir hedefinin olmadığı, kendini tanıyamayacağı anlamına gelir. O yüzden her birey ergenlik döneminde kendisine ben kimim sorusunu sormalıdır. Yani kendi özellik ve yeteneklerini, ilgilerini tanımalıdır. Daha sonra nasıl biri olmalıyım? Yani ağırbaşlı biri mi olmalıyım? Eğlenceli, esprili biri mi olmalıyım? Bu özelliklerini tanıdıktan sonra bunlara karar vermelidir. Aynı zamanda hangi ideolojiyi benimsemeliyim? İdeal bir değer ve inanç sistemi geliştireceğim ama hangilerini kabul etmeliyim? Bu tarz soruları sormalı. Bana hangi meslek daha uygun? Bununla ilgili araştırma yapabilmesi için bu kimlik bunalımını yaşaması gerekir. Kimlik bunalımını yaşayan bireyler olumlu yani üst kimlik seviyesine çıkarlar. Ancak kimlik bunalımı yaşamayan bir birey, yani ergenlik döneminde ben kimim sorusunu sormuyorsa kendi özelliklerini tanımayacaktır. Ben acaba hangi meslek grubunu seçmeliyim? Veya ben acaba hangi siyasi partinin görüşünü benimsemeliyim? Bu gibi soruları sormuyorsa zaten tamamen pasifize olacaktır. O yüzden kimlik bunalımı yaşamayan bireyler alt kimlik seviyesinde kalacaktır. Demek ki kimlik bunalımı oldukça olumlu bir gelişmedir. Kimlik yani rol karmaşası ise olumsuzdur. Çünkü ergenin belirlemiş olduğu alternatifler arasında sıkışıp kalmasıdır. Yani kararsızlığa düşmesidir, seçim yapamamasıdır. Şimdi kimlik bunalımı yaşayan bir birey ben kimim sorusunu sorup da daha sonra meslek grubunu araştırdıktan sonra birine bağlanacaktır. Ancak bağlanamazsa ne ortaya çıkıyor? Kimlik yani rol karmaşası ortaya çıkıyor. Yani ergen kimlik bunalımını yaşar ancak kimlik bağlanmasını gerçekleştiremez. İşte bu gerçekleştiremediği durumda kararsızlığa düşmesi rol karmaşası yaşamasına sebep olacaktır. Ve rol karmaşası yani kimlik karmaşası birey için olumsuz bir durumdur.
Eğer ki birey kimlik yani rol karmaşası sonucunda erteleme eğilimine girerse o zaman birazdan anlatacağımız moratorium kimlik statüsüne sahip olmuş olacaktır. Yani karar almayı erteleyecektir, davranışlarını erteleyecektir ve farklı alanlarda ani yani düşünmeden kararlar alabilecektir arkadaşlar. Bir de kimlik rol çatışması vardır. Şimdi rol çatışmasında birey hem abidir hem evlattır. Yani iki ayrı rolü vardır. Hem de torundur, üçüncü ayrı rol. Öğrencidir, dördüncü ayrı rol. Yani birey okulda göstermesi gereken rolleri vardır. Ailede kardeşine karşı abi olarak rolleri vardır. Anne babasına karşı evlat rolleri vardır. Şimdi ergenin sahip olduğu birçok rol arasından içinde bulunduğu duruma uygun hangi davranışları sergilemesi gerektiğine ilişkin yaşadığı çatışmadır. Şimdi babasıyla kendi dersleri hakkında sohbet ederken yanında eğer kardeşi varsa şimdi kendisini savunacak, belki bahane üretecek. Fakat bu bahaneyi üretirken kardeşine verdiği öğütlerin yanında farklı bir davranış sergilemesi gerekecek. Acaba o ortamda abi gibi mi cevap vermelidir babaya yoksa evlat gibi mi cevap vermelidir? Bunlar arasında yaşayacağı durum bir çatışma oluşturacaktır. Kimlik çatışması da birey için olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi eğer ki bir birey acaba hangi alanlarda yetenekliyim? Hangi alanlarda ilgim var benim? Hangi alanlarda potansiyelliyim? Kendimi hangi alanlarda geliştirebilirim? Bana acaba doktorluk mu uygun yoksa mühendislik mi yoksa öğretmenlik mi gibi kendi özelliklerini sorgulayıp da kendi ilgili olduğu alanlar arasında bir araştırma yapmaya başlarsa bu kimlik bunalımıdır. Bu oldukça olumlu bir durumdur arkadaşlar. Ancak bu sorularına cevap bulamazsa, ya ben nasıl özelliklere sahibim bir türlü karar veremiyorum. Benim hangi alanlarda ilgim var bir türlü karar veremiyorum. Acaba hukuk mu seçsem psikoloji mi? Bir türlü karar veremedim. Bakın acaba babam gibi mi olsam amcam gibi mi olsam? Acaba solcu mu olsam sağcı mı olsam muhafazakar mı olsam? Yani bunları sorup da sorması kimlik bunalımı güzel araştır ama sonunda bağlanmayı gerçekleştir. Burada bağlanmayı gerçekleştiremeyip de arada sıkışıp kalıyorsa, kararsızlık yaşıyorsa bu rol karmaşasıdır, olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Şimdi öğrenci diyor ki lütfen öğretmenim daha fazla üstüme gelmeyin, polemiğe girmek istemiyorum. Öğretmen aslında aynı zamanda babası. Acaba diyor öğretmen olarak sıfır mı versem diyor, babası olarak dayak mı atsam diyor. Yani orada bireyin hem öğretmenlik rolü var hem de babalık rolü var. Yani iki ayrı rol arasında şu anda çatışma yaşamasına kimlik yani rol çatışması adını veriyoruz arkadaşlar. Marcia'nın bize bahsetmiş olduğu 4 tane kimlik statüsü vardır. Daha sonra 2 tane daha eklenmiştir. Marcia tarafından değil diğer kuramcılar tarafından, onlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle başarılı kimlik statüsü. Birey araştırmalarını yapar.
Kendi özelliklerini tanır, ilgilerini tespit eder. Bunlara yönelik meslekleri araştırır, eş seçiminde eşleri araştırır, siyasi görüşleri araştırır, dini görüşleri araştırır. Daha sonra bağlanmasını gerçekleştirir. Yani mesleğini de doğru bir şekilde seçer. Doğru seçemese bile, bakın yanlış seçse bile, başarılı kimlik statüsündeki birey her zaman doğru seçim yapar diye almayacaksınız. Mesela benim için öğretmenlik uygun olduğunu düşünüyordum. Öğretmenliği seçtim fakat ikinci sınıfta fikrimi değiştirmişim. Ben yanılmışım demişim. Ne yaptım ondan sonra? Tekrar sınava girdim, mühendisliğe geçtim ve şu anda çok mutluyum diyorsam başarılı kimlik statüsündeyim. Yani başarılı kimlik statüsü her işi başarıyla yapan mükemmel bir insan olarak düşünmeyin. Sadece araştırmalarını yapıp bağlanmasını gerçekleştiren kişilerdir. Hatalar yapabilir mi? Evet, yapabilir. Ama telafisi için de çabalar harcayacaktır. Ve bu süreç içerisinde birey kendisi olarak kalabilmek için anne babasıyla çatışmalar yaşar mı? Tabii ki anne babasıyla da çatışmalar yaşayabilecektir. Başarılı kimlik statüsünde yani araştırma vardır ve bağlanmayı gerçekleştiriyordur. Fakat moratoriumda bakın başarılı gibi bir giriş vardır. Yani birey kendisini tanımaya çalışacaktır, kendisini öğrenmeye çalışacaktır. Daha sonra ilgili meslek gruplarını, siyasi grupları, dini grupları araştıracaktır. Fakat bir türlü karar veremeyecektir arkadaşlar. Karar veremeyip bu alanlarla ilgili kararları erteleme, moratoriumun diğer adı zaten ertelemedir. Erteleme yoluna gidecektir. Ha, ben şimdi okulla ilgili hangi bölüm seçeceğimle ilgili bir kararı ertelerken anında askere gitmeye karar verebilirim. Yani farklı bir alanda ani kararlar verebiliriz. Moratorium kimlik statüsünde demek ki birey araştırmalarını yapıp da bağlanmasını gerçekleştiriyorsa başarılı kimlik statüsü. Birey araştırmalarını yapıp da bağlanmasını gerçekleştirmiyorsa, bunları erteliyorsa moratorium kimlik statüsüdür. İpotekli kimlik statüsünde birey kendisi araştırma yapmayacaktır. Daha çok aşırı koruyucu anne baba tutumlarında yaşanan bir statüdür ipotekli kimlik statüsü. Yani koruyucu bir anne baba var. Yani benim adıma kararlar hep başkaları tarafından almış veya otokratik bir ailede yaşamışım ben. Yani benim adıma kararlar, hangi okulu seçeceğim, kimlerle arkadaşlık yapacağım, bunlara hep çevrem karar vermiştir. O yüzden kendimle ilgili karar almadığım için kendimi tanımaya da çalışmam ve hangi bölümleri seçsem acaba, hangi dini görüşleri araştırsam da hangisine mensup olsam gibi bir araştırma içerisine girmeyecektir. Dolayısıyla bunalım ve çatışma yaşamayacaktır. Neden? Benim yerime zaten kararı çevrem alıyordur. Annem kimle evleneceğime karar verecektir. Babam hangi mesleği yapacağıma karar verecektir. Yani kimliğini ve kişiliğini ipotek etmiş durumdadır. O zaman araştırma yapmazlar. Bakın hani sorabilirler ya neyi seçsem falan. Annem şunu seç der. O tamam anne derim geçerim. Babam şunu seç der, tamam derim geçerim. Yani burada tamamen karar ve yetki çevresine bağlıdır. Demek ki araştırma yok, bağlanma var ama bağlanmadaki karar kendisine ait değil, çevresine ait bir karardır.
Dağınık kimlik statüsünde birey daha çok serbest anne baba tutumunda yetişmiştir. Tamamen ilgisiz anne baba tutumunda yetişmiştir. Yani bir kimliğe bağlanma ve araştırma kaygısı yoktur arkadaşlar. Yani herhangi bir amacı da yoktur. Herhangi bir hedefi de yoktur. Bu hedeflere ulaşmak için bir çabası da yoktur. Kararı da yoktur. Yani çevre nasıl yönlendirirse öyle gider. Bunu ipotekli olarak algılamayın. Umrunda değildir. Arkadaşları kendisi dışlamış mı? Umrunda değil. Üniversiteyi kazanamamış mı? Umrunda değil. Hangi bölüme gitsem diye tercih etmiyor. Ne diyor ya, ben bir yere gideyim de şehir dışında nere olursa olsun mantığında. Araştırma var mı? Yok. Bağlanma var mı? Yok. Tamamen dağınık bir kimlik söz konusu. Daha sonradan eklenen statülerimizde gölgelenmiş kimlikte. Birey araştırma yapıyor. Kendi özelliklerini belirliyor. Kendi çalışmalarını, çabalarını ortaya koyuyor. Fakat çevreden ailesi olabilir, öğretmen grubu olabilir veya içinde bulunduğu örgüt ya da grup olabilir. Onun adına bir karar alıyorlar. Fakat çocuk kendisi olmaya çalışıyor. Başarabilirse zaten başarılı olacak. Fakat kendisi olarak kalmayı başaramıyor. Çevrenin dediklerini kabul etmek zorunda kalıyor. Çevrenin baskılarına direnemeyip onların dediklerini yaptığı için kimliğini olmuş oluyor, gölgelenmiş oluyor. Yani ben öğretmenlik istiyordum ama annem babam benim tıp okumamı istedi. Ben ısrar ettim. Hayır, ben öğretmenlik okuyacağım. Onlar da bana dayak attılar, baskı yaptılar, küstüler, trip attılar, baskıladılar beni. Ve beni tıp fakültesine gönderdiler. Kimlik gölgelendi. Eğer ki ben öğretmenlik okumak istiyorum ama anne babam benim tıp okumamı istedi. Peki anneciğim dedim, tıp okudum. O ipotekli kimlik olur arkadaşlar. Yani orada ben direnç göstermiyorum. Tamam, ne diyorsanız o diyorum. Ters kimlik statüsünde kişi yine araştırmalarını bakın yapabilir. Kendi özelliklerini tanıyabilir. Daha sonra çevresine bunu kabul ettirmeye çalışır. Fakat eğer ki çevre aynen gölgelenmişteki gibi bir baskı yapmaya kalkarsa gölgelenmişteki gibi boyun eğmek yerine zıt bir karakter ortaya çıkarır. Bakın inanmasa bile sırf çevre saçlarını uzatma dediği için saçlarını uzatır. Sırf çevre küpe takmadığı için dediği için küpe takacaktır. Yani sırf çevre sen öğretmen olma, üniversite okuma dedi diye gidip üniversite okuyacaktır. Aslında bu da araştırmasını yapar bakın. Bu da kendisi olmak için ortaya koyar birçok çabasını. Fakat çevrenin baskıları sonucunda mahalle baskısı olur, aile baskısı olur. Burada tam zıt bir karakter ortaya çıkacaktır. Buna da ters kimlik statüsü diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorularımızda ÖSYM çok soruyor buradan. Başarılı kimlik statüsü, moratorium, ipotekli, dağınık, gölgelenmiş, ters. Sorularımızı çözerken şuna bakacaksınız.
Birey kimlik bunalımı yani kimlik krizi yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bu olumlu bir durumdu. Daha sonra bağlanma gerçekleşmiş mi? Başarılı kimlik statüsünde birey bunalım yaşar. Araştırma yapar. Bu pozitif bu durum. Tekrar ediyorum. Daha sonra bir seçim yapar, bağlanmayı gerçekleştirir. Seçim kime aittir? Kendisine aittir. Moratorium kimlik statüsünde arkadaşlar. Moratorium kimlik statüsünde araştırma vardır. Fakat bağlanma yoktur. Erteleme vardır. İpotekli kimlik statüsünde araştırma yoktur. Niye? Kararları benim yerime zaten çevrem alıyor. Yani bağlanma vardır. Dağınık kimlik statüsünde hiçbir şey umurumda değildir. Yani araştırma da yoktur, bağlanma da yoktur. Gölgelenmiş kimlik statüsünde araştırma vardır ama bakın buradaki bağlanma çevrenin baskısı ile kabul edilen bir bağlanmadır. Yani kendisinin seçmiş olduğu tek bir bağlanma başarılı kimlik statüsündedir. Ters kimlikte yine araştırmalar yapıyordur. Bakın yapmaya da bilir, ayrı bir konu. Ters kimliğe başka boyutlardan da gidebilir. Fakat sürecin sonunda çevreyle zıtlaşması sonucunda ters kimlik oluşturur. Yani çevre neyi istiyorsa inanmasa bile zıttı bir karakter rolünü üstlenecektir arkadaşlar. Şimdi başarılı kimlik statüsünde araştırma olduğu için olumlu kimlik gelişir. Şu olumlu olumsuz kimliği birbirine karıştırmayalım. Şimdi hocam bunlar da ayrı kimlik statüsü mü? Hayır. Kimlik bunalımı pozitif bir durumdu ya. Hani bireyin kendini tanıması, bireyin meslekleri araştırması, bireyin siyasi görüşler araştırmasıydı. O zaman bu araştırmaları yapan kişiler olumlu kimliğe sahiptir. O zaman başarılı kimlik statüsü, moratorium olumlu kimliğe sahiptir. Ama ipotekli ve dağınıkta araştırma olmadığı için olumsuz kimlik söz konusudur. Gölgelenmiş ve ters kimlikte araştırma vardır. Eğer bakın bazen ters kimlikte ne oluyor? Hani çocuğun bir ideali yok. Herhangi bir hedefi de yok ama çevre baskılıyor diye sırf onların inadına da yapabilir. Bu sefer araştırma yapmadan zıt bir karakter geliştirmiş olabilir. Soruda o ayrıntıya dikkat edelim. Demek ki olumlu olumsuz kimlik nedir hocam? Ekstra kimlik statüleri mi? Hayır. Kimlik bunalımı yaşayan insanlarda olumlu kimlik gelişir. Kimlik bunalımı yaşamayan insanlarda olumsuz kimlik gelişecektir. Ve bağlanmayı kim gerçekleştirdi? Başarılı kimlik. Nasıl gerçekleştirdi? Kendi adına gerçekleştirdi. Kararı kim verdi? Kendi verdi. Yani özgürce, hürce bağlanma kararını kendini veren insanlarda başarılı kimlik varken onun dışındaki moratorium, ipotekli, dağınık, gölgelenmiş de bakın başarısız kimlik söz konusudur. Çünkü birinde erteliyorum moratoriumda. İpotekli de bağlanma var da çevre ne isterse onu yapıyorum. Gölgelenmiş de bağlanma var da hani o baskı altında almış olduğum bir bağlanma. Ters kimlikle bağlanma var da inandığım için bir bağlanma yok. Sırf zıtlık olsun diye yaptığım bir bağlanma. Zaten baktığım zaman Dağınık kimlik statüsünde bağlanma hiç yok. O zaman hocam bu başarılı başarısız kimliği nasıl ayırt edeceğiz? Eğer birey başarılı kimlik statüsündeyse, yani araştırmasını kendisi yapıp bağlanması kendi gerçekleştirmişse başarılı kimliktir. Başarılı kimlik statüsü dışındaki bütün statüler başarısız kimlik olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Şimdi eğer bir birey şunu diyorsa, meslekleri araştırdığımda araştırma yapmış, öğretmenliğin bana uygun olduğunu düşünmüştüm. Şimdi bakıyorum da çok doğru karar vermişim. Yani araştırma yapmış mı? Evet yapmış. Seçim var mı? Evet seçim var ve kendisi yapmış seçimini. O zaman bu birey başarılı kimlik statüsündedir. Üniversite tercihi yaparken rehber öğretmen ile görüşmedim. Ailem istediği için tıp fakültesini seçtim ve işimi hala icra ediyorum diyorsa. O zaman herhangi bir araştırma yapmış mı? Yapmamış. Tercihi kendisiyle ilgili kararları kime bırakmış? Ailesine bırakmış. O zaman bu ipotekli kimlik statüsüdür. Ben öğretmen olacaktım. Araştırıp karar vermiştim. Bakın bir araştırma var. Ama babamın zorlaması ile polis okuluna gittim. Yani ben araştırmalarımı yapmıştım. Bir meslek seçmiştim. Fakat babamın baskılarına boyun eğdim ve onun istediği polislik mesleğini yapıyorum. Yani benim kimliğim gölgelendi arkadaşlar. Şimdi eğer ki bu bayan bir türlü meslek seçemiyordum. Ailem de baskı yapınca onlar kapanmamı istedi diye manken oldum diyorsa. Yani burada mankenliğe inandığı için değil, araştırma yapmış fakat bağlanmayı aileye sırf inat olsun diye gerçekleştirmiş. O zaman ters kimlik statüsünden bahsedebiliriz. Garsonluk, sekreterlik gibi birçok iş yaptım ama mutlu olamadım. Şimdi kasiyerlik yapıyorum ama yine de mutlu değilim diyor. Yani araştırma yapmış, sekreterlik, garsonluk, çeşitli iş gruplarına girmiş. Birinde başarılı olabilseydi, mutlu olsaydı başarılıya giderdi. Karar verecekti ama mutlu olamamış. Sonra ne yapmış? Şimdi mutlu değilim de rastgele işte kasiyerlik yapıyoruz. Yani bir erteleme durumu söz konusu, moratorium, kimlik statüsü. Sırf evden uzaklaşmak için şehir dışında bir üniversite yazdım. Hedef yok. Tamamen savrul. Üniversite bitince önüme çıkan ilk iş teklifini kabul ettim. Yani araştırmıyorum. Öyle bağlanmak gibi bir niyetim de yok benim. Hiçbir şey umurumda değil mantığındaysak. Yani bunalım da yok, bağlanma da yok. O zaman dağınık kimlik statüsünde bireydir yorumunu yaparız. Şimdi lise bitti. Üniversite sınavlarına mı hazırlansam yoksa yurt dışına mı gitsem? Bu güzel bir soru. Yani birey önünde iki tane alternatif belirlemiş. Bu iki alternatif üzerinde yoğunlaşacak. Burada kimlik bunalımı yaşıyor. Bu olumlu bir durum arkadaşlar. Fakat ya kafayı yiyeceğim, Amcam gibi üniversite okumak ile dayım gibi yurt dışına çıkmak arasında kararsız kaldım. Bak şimdi seçimi yapamamış. O iki seçenek arasında sıkışırsa bu olumsuz bir durum. Bu kimlik rol karmaşasıdır arkadaşlar. Kimlik bunalımı olumlu bir durumdur. Kimlik rol karmaşası olumsuz bir durumdur. En iyisi askere gideyim. Bak ne oldu? Kararları erteledi. Dönüşte karar veririm diyor. O zaman bu da moratorium kimlik statüsüne sahip olduğunu gösterir. Demek ki bireyin alternatifler üretmesi kimlik bunalımı. Bu alternatifler içerisinde ezilmesi, sıkışması kimlik rol karmaşası. Kararları ertelemesi de moratorium kimlik statüsüdür. Evet, çocuk diyor ki hukuk ve psikoloji bölümlerini araştırıp tercih yapacağım diyor. Kimlik bunalımını yaşıyor. Baba ne diyor? Sen benim iş yerime gelip çalışacaksın ve ileride işlerin başına sen geçeceksin diyor. Ama baba ben üniversite okumak istiyorum diyor. Çocuk direniyor bakın. Baba ne diyor? İtiraz istemiyorum. Yoksa seni evlatlıktan reddederim diyor. Of tamam baba, istediğin gibi olsun. Çocuk araştırma yapmış. Kendisi de bir şeyler olmak istiyor. Fakat babanın baskısına dayanamadı ve babanın dediğini yapmak zorunda kaldı. Yani gölgelenmiş kimlik statüsüne sahip bir çocuktur diyoruz. Hukuk ve psikoloji bölümlerini araştırıp tercih yapacağım diyor. Baba ne diyor? Bak kimlik bunalımını yaşıyor. Baba sen benim iş yerime gelip çalışacaksın ve ileride işlerin başına sen geçeceksin diyor. Çocuk peki baba siz nasıl uygun görürseniz diyor. İtiraz var mı? Yok. Bağlanmayı neye bıraktı? Bakın baba aferin akıllı oğlum diyor. Bağlanmayı tamamen çevreye bıraktı. Yani burada ipotekli kimlikte hocam hani hiç araştırma yoktu. Ya çocuk araştırsa da önemli değil. Kendi araştırmasını ikinci plana iter. Kendi kararını ikinci plana iter. Neyi kabul eder? Çevresinin kararını sorun çıkarmadan kabul ediyorsa ipotekli kimlik statüsüdür. Hukuk ve psikoloji bölümlerini araştırıp tercih yapacağım. Kimlik bunalımı yaşıyor. Sen benim iş yerime gelip çalışacaksın ve ileride işlerin başına sen geçeceksin. Çocuk ama baba ben üniversite okumak istiyorum. Baba ne diyor? İtiraz istemiyorum. Seni evlatlıktan reddederim. Tamam, reddedebilirsin. Ben sevdiğim ve bana uygun bölümü okuyacağım diyor. Yani birey kendisi olarak kalmayı başarıyor. Araştırması var ve seçim kendisine ait. O zaman başarılı kimlik statüsünde bir bireydir yorumunu yapıyoruz. Senin üniversite okuyup şirketin başına geçmeni ve saygınlığının olmasını istiyorum. Ben üniversite okuyacağım ama kendi istediğim bölümü diyor. Bak kimlik bölümü bunalımı yaşıyor. Yani kendi istediği bölüm var, araştırmasını yapmış. Hayır, gidip işletme bölümünü okuyacaksın. Demek iş hayatında saygınlık istiyorsun. Gidip dansçı olmaya karar verdim diyor. Yani araştırma var fakat bağlanmayı, çözümü nasıl yapıyor? Sırf inat ettiği için baskı hangi yöndeyse ters yönde karar veriyor. Yani ters kimliği geliştirmiş oluyor arkadaşlar. Hangi bölümü yazacaksın diyor arkadaşı. Puanım nereye yetiyorsa orayı yazacağım.
Hedef yok. Bakın araştırma yok. İleride ne olmak istediğinle ilgili bir fikrim var mı? Hiç düşünmedim. Hele üniversite bitsin, rüzgar nereye götürürse o diyor. Yani adamda araştırma da yok, bağlanma da yok. Yani dağınık kimlik statüsünde bir bireydir yorumunu yapıyoruz. Bir öğretmen ile evlenirsem mi daha mutlu olurum yoksa çalışmayan bir bayanla mı diye. Ne yapıyor? İki tane alternatif belirlemiş. Bu alternatiflerin arasında kalması kimlik bunalımı güzel, olumlu bir durum. Fakat ya bir türlü karar veremiyorum deyip de o kararsızlık sürecini yaşıyorsa, ikisinin de olumlu yönleri var deyip de arada sıkışıyorsa bu kimlik rol çatışması, bu olumsuz bir durum. Peki daha sonra en iyisi biraz birikim yapayım sonra karar veririm. Bu kararı erteleme boyutuna gittiyse moratorium kimlik statüsüne geçmiş oldu arkadaşlar. Demek ki alternatif belirleme kimlik bunalımı olumlu. Bu alternatifler arasında karar verememe, kararsızlık yaşama kimlik rol çatışması olumsuz. Daha sonra kararı erteleme moratoriumdur. Bir öğretmen ile evlenirsem mi daha mutlu olurum yoksa çalışmayan bir bayanla mı? Anne ne diyor? İkisiyle de evlenmeyeceksin. Köyde sultanın kızı var. Seni onunla evlendireceğim. Aman anne ben onunla evlenmek istemiyorum diyor çocuk. Mirasımdan mahrum kalmak mı istiyorsun yani diyor. Of tamam anne, Sultan teyzenin kızıyla evleneyim diyor. Yani kendi araştırması vardı. Bağlanmayı gerçekleştirecekti. Fakat annenin baskısıyla artık onun dediğini yaptı. Yani kimlik gölgelenmiş oldu. Bir öğretmenle mi yoksa çalışmayan bir bayanla mı evlenirsem mutlu olurum diye annesiyle konuşurken ikisiyle de evlenmeyeceksin, köyde sultanın kızıyla evlendireceğim dediğinde eğer çocuk peki anneciğim siz nasıl uygun görürseniz diyorsa, anne de aferin akıllı oğluma diyorsa ne oldu? Araştırma var yok, o önemli değil. Genelde yapmazlar ama bu tip sorular da gelir. Uygun bir şekilde annesi ne diyorsa direkt tamam diyorsa çocuk ipotekli kimlik statüsündedir diyoruz. Bir öğretmen ile evlenirsem yoksa çalışmayan bir bayanla mı evlenirsem mutlu olurum dediğinde annesi hayır köydeki sultanın kızıyla evleneceksin dediğinde olmaz anne o kızla mutlu olacağımı düşünmüyorum. Anne de itiraz istemiyorum, seni mirasından reddederim diyor. Ama çocuk ne diyor bakın. Sırf para için mutluluğumdan vazgeçemem anne. Ben istediğim kişiyle evleneceğim. Yani araştırmamı yaptım. Bağlanmayı da ben kendi kararlarıma göre gerçekleştireceğim diyorsa başarılı kimlik statüsüdür arkadaşlar. Bir öğretmen ile evlenirsem yoksa çalışmayan bir bayanla mı evlenirsem mutlu olurum? İkisiyle evlenmeyeceksin, sultanın kızıyla evleneceksin. Olmaz anne, o kızla mutlu olacağımı düşünmüyorum. Hayır, köyden biriyle evleneceksin, baskı yapıyor. Görürsün sen diyor. Gidip önüme çıkan ilk şehirli kızla evleneceğim diyor. Araştırma yaptım da diyor artık bundan sonra benim bağlanmam diyor senin dediğin insanın tam zıttıyla olacak diyor. Yani ters kimliği geliştirmiş oldu. Oğlum daha evlenmeyi düşünmüyor musun? Oğlan da bayağı yaşlanmış. Bir düşüneyim. Hayır düşünmüyorum anne diyor. Oğlum böyle tek başına ne yapacaksın?
Anne su akar yolunu bulur diyorsa arkadaşlar. Araştırma yok, hedef yok, çaba yok. O zaman dağınık kimlik statüsündedir diyoruz arkadaşlar. Üniversite sınavlarına hazırlanmaya başlaması gerektiğini düşünen ancak seçeceği bölüm konusunda karar vermekte zorluk çeken Tunç bir süre bu konu üzerinde düşünmemeye, durmamaya karar veriyorsa. Erteledi mi? Evet, erteledi. O zaman cevap moratorium kimlik statüsünde olacaktır. Olumlu kimliğe sahip gençlerin anne babalarıyla aralarında sorunlar olabilir. Tabii olumlu kimlikte zaten bir araştırma yapmıyor mu? Yapıyor. Araştırmayı yaparken anne babayla çatışmalar olabilir. Onlar kendi görüşlerini söylediklerinde biz kendi görüşlerimizi savunabiliriz. Veteriner olan Mesut Bey yanında çalışan elemanla ailem doktor olmamı çok istedi. Ben de tıp fakültesini kazandım ama 4. sınıfta. Bak buraya kadar ipotekli olarak gidebilir birey. Bırakıyor artık annesinin istediği bölümü okurken bırakıyor. Tekrar sınava girip veterinerlik fakültesine yerleştim. Ve şimdi beni mutlu eden bir mesleği yapıyorum diyorsa en sonunda kendi kararlarıyla bir bağlanmayı gerçekleştirmiş, yani başarılı kimlik statüsünde. Lisede okuyan Kemal babasıyla aralarında sorun olduğu için babasının karşı çıkmasına rağmen küpe takıyorsa, yani bunu babasına zıtlık olsun diye yaptığı için ters kimlik statüsündedir. Ters kimliğe sahip bireylerin karşı cinse uygun meslekleri tercih etme olasılığı daha yüksektir. Yani çünkü toplum onlardan bir erkekten erkeksi roller bekliyor ama baskı olduğu için ters kimlik gelişiyor, bayansı mesleklere yönelmiş oluyor. Moratorium kimliğe sahip bireyler sık sık içinde bulundukları grubu değiştirirler. Çünkü kararsızlık içerisindeler. Acaba bu grup mu bana uygun? Sürekli iş değiştirirler. Sürekli kız arkadaş, erkek arkadaş değiştirebilirler. Moratorium kimliğe sahip bireyler hastalandıklarında birden fazla doktordan görüş alırlar. Normalde bunu sağlıklı bir şekilde yaparız aslında. Yani birkaç doktordan görüş alalım deriz. Ama yani burada moratorium kimliğe sahip bireyler bu doktora gittim ama yok bunun doğru karar verdiğini düşünmüyorum. Oraya giderim onun da doğru karar verdiğini düşünmüyorum mantığında hareket ederse burada moratoriumun özelliğidir deriz. Ancak eğer biz bir doktora gösterdik ama farklı bir bakış açısı da görmek istiyorum diyorsak o zaman başarılı kimliğe de götürebiliriz olayı. Moratorium kimliğe sahip bireylerin tek bir ideolojileri yoktur. Karar veremiyor adamlar. Zaten erteliyorlar, yanlıştır. Moratorium kimliğe sahip bireyler bir işte uzun süreli çalışamaz. Sürekli iş değiştirirler, doğru. Çünkü sürekli kararsızlık yaşarlar. Moratorium kimliğe sahip bireylerin tek bir giyim tarzları vardır. Hayır, istikrarlı değildirler. Sürekli o giyim tarzlarını da görüşlerini de değiştirirler. Arkadaşları tarafından grupta benimsenmeyen Meltem bu durumu umursamıyor. Umrunda değil. Üniversite sınavından düşük puan almasına rağmen geleceğiyle ilgili planda yapmıyor, umrunda değil. Demek ki dağınık kimlik statüsündedir arkadaşlar. Lisede okuyan Hasan'ın kendine özgü bir dünya görüşü ve geleceğiyle ilgili bir plana sahip olmadığı gibi.
Bunun için de bir şey yapmaya çalışmıyorsa, hedef yok, çaba yok, ulaşmak için herhangi bir gaye yok. Bakın demek ki dağınık kimlik statüsünde. Dans etmeyi çok seven lise öğrencisi Hamza ünlü bir dansçı olmak istemektedir. Buna rağmen ailesi ondan öğretmen olmasını istediği için ailesinin bu isteğini sorgulamaksızın yüksek öğrenim tercih listesini öğretmenlik programlarıyla doldurmuştur. Yani ne demek oluyor? Bakın burada hocam araştırma yapmış, bunu demeyin bana. Çocuğun araştırmaları ikinci planda. Kendi kararı ikinci planda. Ne yapıyor? Hiç sorun çıkarmadan, sorgulamaksızın anne baba ne diyorsa onu yapıyorsa ipotekliye gideceksiniz. 4 kuşaktır lokumculuk yapan bir ailenin oğlu olan Mustafa ailesinin bu mesleği devam ettirmek istemesi üzerine lokumculuk mesleğini yapmaya karar vermiştir. Yani ne yaptı? Ailesi istedi diye bu mesleği yapıyorsa ipotekli kimlik statüsüdür. KPSS'ye hazırlanacak olan İlker 3 KPSS kursuna sırasıyla kayıt yaptırmış, sildirmiş. Daha sonra sınava hazırlanmaktan vazgeçmişse. Yani ne yaptı? Kararsızlık yaşadı ve sınava girmeyi erteledi. Yani moratorium kimlik statüsü. Ressam olmak isteyen Kemal babasının vereceği tepkiden korktuğu için babasının istediği meslek olan esnaflık yapmaya başlamıştır. Tepkiden korktuğu için. Yani baskı sonucunda kararını değiştiriyor. Gölgelenmiş kimlik statüsüdür diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.